Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Çalışmalarınız nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Bugün sayılarla devam edeceğiz. Hemen yapalım birkaç tane egzersiz. Şimdi buraya sayıları yazdım, yani cardinal numbers'ları yazdım. Hemen bunları ordinal number'a çevirelim. Şimdi 11. Ne yapıyorduk? Sayı yazıyoruz. 11, TH, 11th, 11. 25. Nasıl yapıyorduk? Sondaki sayıya bakıyorduk. Şimdi 20, bunu normal yazıyoruz. 5'i nasıl ordinal number yapıyordum? 25th. Mükemmel yazdım. Farklı bir tane yapalım. Mesela şunu yapalım. 61 değil mi? Nasıl yapıyorduk? 60 yazıyorduk ve 60 first son rakamına göre gibi. Bu şekilde yapıyoruz. Bunları dediğim gibi siz devam edebilirsiniz. Bunların cevaplarına hep birlikte bakacağız. Şimdi bunları gösteriyorum. Neden? Çünkü tarihleri okumayı öğreneceğiz. Tarihleri okumak için de öncelikle ayları bilmemiz gerekiyor. Şimdi ayları sırasıyla sayacağız önce. Sonra karışık nasıl öğrenilebilir onu size göstereceğim. Şimdi bakalım. January, February, March, April. April değil kesinlikle. April, May, June. Bütün C'ler C. July, August, September, October, November, December. Aylar böyle. Şimdi sırasıyla genelde insanlar biliyor ama karışık olduğunda mesela şu an hangi aydayız gibi söylediğimde birazcık zor oluyor. Şimdi o yüzden şöyle bir şey yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu ayları özel günlerle birlikte çok rahat ezberleyebilirsiniz. Mesela doğum gününüz hangi ay? Mesela benimki February. Bunu unutmam. Ya da işte sevdiğiniz insanların doğum günü. Mesela 10 Kasım ne zaman? November. 29 Ekim ne zaman? October. İşte 23 Nisan ne zaman? April. Ya da farklı böyle bir sürü özel günler var değil mi? Sevgililer günü var mesela. İşte January ilk ay, December son ay, işte August, bazıları zaten benziyor. August çok benziyor, May, March, bunlar çok benziyor zaten. Bu şekilde öğreniyoruz. O yüzden sırasıyla değil böyle karışık, mesela şu an hangi aydayız dediğimde bilmemiz gerekiyor. Aylardan önce in geliyor. Mesela biz bu videoyu çekerken aylardan Ekim. We are in October. Yani Ekim ayındayız diyorum. We are in October now. Bu şekilde hemen aklınıza gelmesi lazım. Benim genelde Türkçe'de gelmiyor. Biraz düşünüyorum.
Aylar böyle. Şimdi tarihleri nasıl okuduğumuza bakacağız. Şimdi tarihleri okumak için iki tane şey lazım. Birincisi hangi ay olduğunu bilmemiz lazım. İkincisi de sıra sayılarını bilmemiz gerekiyor. Yani ordinal number bilmemiz gerekiyor. Şimdi yine bir gün kendi doğum günümü yazmıştım. 22.02. Şimdi nasıl okuyorduk? 20 diyeceğiz, 2 diyeceğiz, ordinal number yapacağız. 2'nin de hangi ay olduğunu bileceğiz. Hemen bakalım. 20 ne yapıyorduk? Second. Hangi ay? İkinci ay. February. 22nd February. Buraya sığdırması hakikaten çok zor. Farklı bir ay bakalım. 15 Mayıs. Bakalım. 15th. Araya of da koyabiliriz. Of. Hangi ay? 5. ay May. Mayıs. 15th of May. Ya da şundan yapalım bir tane. 17th. 17th. Hangi ay? İlk ay January. Şöyle de yazabiliriz. Bir tane de farklı yapalım. Mesela 12. ay 9. Nasıl diyeceğim normalde? 9th of December. Şöyle de diyebilirim. December the 9th. Bu şekilde de söyleyebilirim. O zaman üç şekilde söyleyebilirim. Normal söyleyebilirim. Mesela 22 Şubat'ı söyleyelim. 22nd February, 22nd of February ya da February the 22nd şeklinde. Üç şekilde söyleyebiliyoruz tarihleri. Okey. Kalanları ödev. Şimdi evet arkadaşlar, haftanın günleriyle devam edelim. Days of the week. Şimdi hafta içi var, hafta sonu var. Hafta içi dediğimiz günler weekdays, hafta sonunda weekend. Şimdi bakalım, bunların okunuşları çok önemli. Monday, pazartesi, Tuesday, salı, Wednesday, çarşamba, Thursday, perşembe, yine TH dikkat, Friday, cuma. Tekrar yapalım. Nasıl okudum? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Bunlar hafta içi weekdays. Hafta sonu weekend, Saturday and Sunday. Saturday and Sunday. Şimdi tıpkı aylarda olduğu gibi günleri de böyle sırasıyla değil, böyle direkt bugün ne bilmemiz gerekiyor. Onu da nasıl yaparsınız? Size tavsiyem her gün düşünün. Bugün günlerden ne? Ya da program yapıyorsunuz. Başta söylemiştim, ajandalarınızı vesaire İngilizce kullanabilirsiniz. Oralara yazarken sürekli kullana kullana öğrenirsiniz. Yoksa bunu böyle ezberleme gibi bir yola gitmeyin. Zaten o zaman kullanamıyorsunuz.
Muhakkak günlük aktivitelerinize bunu dahil edin. Her zaman bugün günlerden ne diye düşünüp muhakkak bunun cevabını kendinize verin. Tekrar yapalım. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Bu arada nasıl soruyorduk bugün hangi gün diye? What is the day today? Tekrar, what is the day today? Mesela bugün çarşamba, it's Wednesday. Cumartesi olsun. It's Saturday. Salı olsun. It's Tuesday. Cuma olsun. It's Friday. Günlerden önce on gelir. Yani şu gündeyiz derken değil. Mesela it's Wednesday bugün çarşamba, burada değil. Ama mesela bir program var. Mesela toplantı var. Toplantı pazartesi dediğimizde the meeting is on Monday. Ya da filme gidelim mesela. The movie is on Saturday gibi. Günlerden önce on geliyor. Aylardan önce ne geliyordu hatırlayalım. In geliyordu. Aylardan önce in, günlerden önce on geliyor. Şimdi doğum günü söylemeye bakacağız. Yani doğum günümüzü, birinin doğum günü nasıl sorarız? Nasıl kendi doğum günümüzü söyleriz? Evet arkadaşlar, şimdi doğum günümü söylemeyi ya da birinin doğum gününü sormayı öğreneceğim. Şimdi nasıl yapıyoruz? When is your birthday diyoruz. Hatırlarsanız when neydi? Ne zaman? Information question'larda öğrenmiştik. Doğum günün ne zaman? When is your birthday? When is your birthday? Yine TH sound geldi. Gördüğünüz gibi son derece sık kullandığımız bir şeymiş. When is your birthday? Bu arada bu TH sound'u söylemeyi başaranlar lütfen yorumlara yazsın. Çok mutlu olurum. When is your birthday? Evet, ben yine her zamanki gibi kendi doğum günümü yazdım. Arkadaşlar artık öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. 22 Şubat. It's on 22nd February. Günlerden önce ne gelir? On. Yani gün derken böyle tarih değil mi? Günü 22'si. İlla Sunday, Monday, Tuesday olmasına gerek yok. It's on 22nd February. Peki sadece ayıyla söylemek istiyorum. Yani ayı. <laughs> Sadece ay olarak söylemek istiyorum arkadaşlar. It's in February. Benim doğum günüm Şubat'ta. It's in February. Peki ayrı ayrı da söyleyebilirim. Yani hem ayı hem günü ayrı ayrı söyleyeyim. It's in February on the 22nd'da diyebilirim. Peki üçüncü birinin doğum gününü soralım. When is your father's birthday? When is your father's birthday? It's on 14th April. Ne zamanmış babamın doğum günü? Hangi ayın 14'üymüş? Nisan. Sadece ayı söyleyeyim. It's in April. Ya da yine tekrar ay ve gün ayrı ayrı söylediğimizde It's in April on the 14th şeklinde söyleyebilirim. Herkes kendi doğum gününü söylesin lütfen. Yorumları da yazabilirsiniz ama böyle rakamları yani uzun uzun yazalım lütfen. Ve birthday kelimesini çıkarabildik mi? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.